Sen anlat.
Heh, ondan sonra bak bir tane kız var. O işte babası bağırıyor. Bir de neydi Büşra var. O da neydi böyle güzeldi ama onu terk etti. Ondan sonra bir de Beyza vardı. Ondan da ayrıldım. Şimdi bütün sınıftaki kızların hepsi de peşimde dolaşıyorlar. Vallahi bak.
Sen <laughs>
Nelerini çaldı?
He?
sen yüz veriyor musun?
He?
Yüz veriyor musun sen?
Veriyorum ama birazcık.
Birazcık.
Bir, ke bir kere okula bir gittim. Yakışıklı böyle saçlarım da uzundu. Bir saçlarımı diktim, jöle sürdüm. Ya ondan sonra bütün, bütün okulda kızların hepsi geldiler peşime.
Ha, ne dediler?
He? Ondan sonra o hepsi çok yakışıklısın diye.
Hikmet, kime tıraş oldun dediler değil mi?
He. Ben bizim neydi Soner var, o da saçlarını uzatmış, hiç güzel olmuyor ama ben daha güzelim diye.
<laughs> Soner kim sen kim? Hiç bir mi Soner sende?
Ben ondan daha güzelim. Böyle saçlarımı dikiyorum.
Evet. Hem daha akıllısın.
Aynı. Bir de var ya benim böyle siyah elbiselerim var. Siyah gömleğim. Sonra bir de böyle böyle bir çiklik dikliyorsun.
Gerek.
Ayakkabıları. He, ondan sonra bir de gözlükler, bir de silah alacağım. Tank.
<laughs> Oo.
Metrik, tank. Metrik. Bir de böyle uzun ceket olacak var ya.
He.
Kız, kızların hepsi peşimde dolaşıyor. He. Ya öyle olursa kızlar benim peşimde dolaşmazsa ve benim hep herkes, dünyadaki herkes yüzüme tükürsün. Bak görürsünüz.
Hikmet anlatsana nasıl kız ayarlıyorsun sen?
Bak şimdi. Öyle böyle kıza böyle yalakalık çekeceksin biraz. Ondan sonra güzel davranacaksın. Saçlarını dikeceksin. Ondan sonra o sana zaten böyle baktın mı, o senin içinden sevdin mi, benimle evlenir misin yapacaksın. Ondan sonra o kız sana tamam aşık oluyor. Ya.
Vay başka?
Ondan sonra e,
Hikmet bir kıza ne hediye alalım? Mesela hediye ne, ne hediye alalım?
bak e, bak çiçek alabilirsin, çikolata, ondan sonra her şeyi alabilirsin işte.
Sever mi? Hoşlanır mı?
He.
Peki hangi güzel sözleri söyleyelim? Mesela ne diyeyim?
He, bak böyle şiir de okuyabilirsiniz.
Şiir var mı ezberinde bildiğin?
Yok böyle eline yaz, kopya çek, kız da sana götür.
Vay.
Hemen böyle eline şöyle sarkıt, hemen elinden böyle. Ondan sonra öp elinden.
Ha.
Ya.
Başka mesela ne diyeyim güzel söz?
He, e, güzel söz.
Aşkın falan mı?
Seni seviyorum. Ee, sen sana e, sana aşığım. Ondan sonra sensiz olmuyor geceler. Sensiz yatamıyorum.
<laughs> Sensiz olmuyor gece.
Evet, sensiz yatamıyorum.
<laughs>
Telefondan arayıp seni seviyorum de.
Sağ ol Hikmet, bunları benimle paylaştığın için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.